Avlu Kongre Merkezi'nin giriş noktasındayız. Burada giriş çıkışlarda çok keşmekeşlik yaratıyordu. Emniyet kavşağından gelen ve alt kısımdaki kavşaktan gelen araçlarla beraber avludan çıkış yapacak vatandaşlarımız zorluk yaşıyorlardı. Burada birçok trafik kazasına şahit olduk. Karşıdan karşıya geçişleri sınırlamış olduk. Paşaalanı Mahallesi'ne gidecek istikamette avludan çıkış yapacak vatandaşlar Alparslan Türkeş Spor Kompleksini dolaşarak aynı istikamete gidecekler. 6 Eylül istikametine gidecekler. 6 Eylül ilçesi istikametine gidecekler. Zaten çıkış yaptıktan sonra Ağır Bakım Kavşağı'ndan köprüyü kullanarak geçmiş olacaklar. Burada ilerleyen durumlarda, ilerleyen zamanlarda sabit bir uygulama yapacağız. Şu anda trafik yardımcı malzemeleriyle birlikte burayı kapattık. Ama önümüzdeki günlerde ihalesi yapılarak sabit bordür uygulamasını yapacağız ve yayalarımızın da karşıdan karşıya geçişlerini daha güvenli hale getireceğiz.